Hemen hatta bir izleyicimiz var. Alo.
Alo.
<laughs> Alo, hoş geldiniz.
Buyurun.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet.
<laughs> Buyurun.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyi misiniz?
Hoş bulduk canım. İyiyim, rahatım. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz valla, sesiniz şifa oldu. Bizi de böyle bir güzel bir enerji yaydınız bize.
<laughs> Teşekkür ederim. O sizin güzel enerjinizden hayatım.
Ay canım benim. Hep böyle misiniz? Hep böyle neşeli misiniz? Pozitif misiniz?
Evet. Evet, evet.
Ay maşallah. Alalım mı sorunuzu?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Evli miyiz?
İkinci evliliğimi yaptım hocam. O da benim öldü. Sizler ömür.
<laughs> Ne dedi anlamadım.
İkinci evliliğimi yaptım.
Şu anda evlisiniz değil mi?
Yok, beyim öldü.
Ha, ikinci eşiniz vefat etti.
Onun için bu kadar neşelisin.
Gülüyor musunuz? Ağlıyor musunuz?
Nasılsınız hocam?
Hayır, seyirciler diyor ki birinci de öldürdü mü diyor. Birinci de yaşıyor mu?
Yok, birinciden ayrıldım.
Ayrıldın. İkinciyle evlendin. O da vefat etti, öyle mi?
İkinci kocam yaşlıydı.
Peki.
Allah rahmet etsin.
Peki tekrar evlenmeyi düşünüyor musun?
O da rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin. Efendim?
Tekrar evlenmeyi düşünüyor musun?
Yok hocam ya.
Peki.
Yok.
Çocuk var mı? Çoluk çocuk var mı?
Evet canım, bir kızım bir oğlum var, ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın. Peki. Buyur.
Alalım mı sorunuzu şimdi?
Allah razı olsun.
Buyurun.
Efendim?
Sorunuzu alalım mı? Hocama bir soru soracaksınız herhalde.
Evet, soracağım. Hocam bizim burada hani kol diyorlar ya mesela, diyelim ki ne diyorlar işte, kol yapıyorlar burada.
Ne yapıyorlar anlayamadım.
Hani kol diyorlar ya, kola gidiyor, Müslüman koldayız, biz kitap koldayız diyorlar ya. Hani Süleymancılar gibi.
Tarikata mı?
Hatta bir tarikat koluna gidiyorsunuz.
Allah razı olsun hocam. Tarikat yapıyorlar bizim burada.
Evet, yani hocam hep anlar, ben hep ondan sonra anlarım. Hocam da Allah razı olsun, evet.
Peki.
<laughs>
Peki.
Evet, ondan sonra hocam burada şey yapıyorlar, hani hürkülüyorlar. O hürkülmeyi soracaktım. Doğru mu yanlış mı?
Ne okuyorlar?
Hu çekiyorlar.
Hürkülüyorlar, hürkülüyorlar. Hürkülüyorlar. Höh höh yapıyorlar.
Zikir çekiyorlar.
Hı.
Siz de yapıyor musunuz gittiğiniz zaman?
Canım beni kabul etmiyorlar. Ben biraz şey yaptığım için, kabul etmediğim için beni kabul etmiyorlar aralarında.
Ha, siz yapmadığınız için kabul etmiyorlar, evet. Bu hocam öncelikle şöyle soralım o zaman, ben de merak ettim.
Evet.
Bu zikir ayinleri mi denir? Zikir toplantıları mı denir?
Zikir halkası, zikir.
Zikir halkası, bunlara gitmek doğru mudur? Önce bunu soralım hocama, olur mu?
Olur.
Şimdi zikir fezküruni ezkürküm. Allah-u Teala diyor ki beni anın ki ben de sizi anayım.
Evet.
Ve eftalü zikri la ilahe illallah. En faziletli zikir la ilahe illallah'tır. Zikrin birçok anlamı var. Kur'an-ı Kerim bir ismi zikirdir. Namazın bir ismi zikirdir. Yani namaz kılan insan da zikir yapıyor. Kur'an okuyan insan da zikir yapıyor. La ilahe illallah diyen insan, Allah diyen insan, Allahümme salli ala Muhammed diyen, hu diyen, hu, hay diyen, hepsi Allah'ın ismi bunlar. Esma-i Hüsna. Bunları söyleyenler zikir yapıyorlar.
Dolayısıyla bir yanlışlık yok bunda hocam.
Yanlışlık yok. Ancak zikirde Kur'an-ı Kerim diyor ki Allah'a yalvarırken, Allah'ı zikrederken tazarru ve haşyet içerisinde Allah'ı anın, aşırıya kaçmayın. Yani sesinizi,
Ha, işte hocam bak bunlar aşırıya kaçıyorlar.
onu söyleyeceğim şimdi. Sesinizi fazla yükseltmeyin diyor. Siz şimdi bu Allah'ın zikrini yaparken Kur'an'ın bu emirlerini, Peygamber Efendimizin yaptığı zikir şeklini, sahabe-i kiramın yaptığı zikir şeklini yok sayıyorsunuz. Zıplıyorsunuz, tahtaları kıracak şekilde, yanınızdakine vuracak şekilde, efendim kendinden geçiyorsun, kan ter içerisinde kalıyorsun. Bunlar da başındaki şeyh efendi, mürşid efendi bunları müsaade etmeyecek. İnsanlar bilmezler. Ama orada sen nerede arada kalsan ezileceksin mesela. Öyle zikir olmaz. Zikir bir edeple olur. Allah bizi görüyor. Huşuyla olur, huduyla olur. Tazarru ve niyazla içten içe gelecek. Sesi yükseltebilir miyiz? Yani kendi duyacağımız kadar, arkadaşımız duyacağı kadar topluca zikir yapabilir miyiz? Yaparız. Zikir yaparken insan başını sallayabilir mi? Kur'an okurken sallanabilir mi? Sallanabilir. Yani bu bir ritim, insanın gönlünden gelecek bir şekilde sallan. Biz mahsur yok ama bunu zikrin, ibadetin bir parçası sanmak da yanlıştır. Aşırıya gittikleri için bu teyzemize, ablamıza diyelim ya da kardeşimize ters gelmiş. Güzelleri var, doğruları var. Onları bulursan onlara gidebilirsin. Zikir halkası, bunlar gidilir.
Evet, başka sorunuz var mıydı?
Yok canım sağ ol. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Gaziantep'e selamlar diliyoruz.
Peki, hu.
<laughs> Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.